Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, AYT Edebiyat özel deneme 8 ile karşınızdayım. Arkadaşlar gittikçe azalıyor. Az kaldı. Lütfen ulaşmak isteyenler bana Instagram'dan DM atsın. Ben de hemen ne yapayım? Onlara göndereyim. Güzel sorular, tatlı sorular arkadaşlar. Özenle hazırladığım sorular. İddia ediyorum ki beğenmeme ihtimaliniz yok. Evet, şimdi hiç hız kaybetmiyorum. Ne yapıyorum? Özel deneme, dikkat edin, özel deneme 8 ile başlıyorum. Evet arkadaşlar, özel deneme 8'de başlıyoruz. Gözden geçirmek deyimiyle uyuşmamaktır. Gözden geçirmek. Arkadaşlar taramak, tek tek bakmak, incelemek anlamına gelir. Bakın belgelerin hepsini tek tek okudum. Uyar. İncelemiş, uyar. Banka hesaplarına tek tek bakmış, uyar. İsimlerini bak taramış, uyar. Sağlıklı bir sonuca ulaşmak istiyorsak daha kapsamlı bir çalışma yapmalıyız. Daha taramadı, daha gözden geçirmedi. Bu yüzden cevabımız Edirne. Geçiyorum ikinci soruya. Olumsuz kökenli bir soru. İlk başta şıklar, sonra parça. Şatafatlı bir görüşe sahip değillermiş. Büyük sanatçıların yetişmesine ön ayak olmuş. Büyük sanatçılar, altını çizdim. Özlü anlam özelliği, yani derinlik, yani yoğunluk varmış. O dönem buluşulan tek yermiş. Magazinsel yazılara yer verilmediği. Edebiyat dünyamızın en önemli kişileri ilk dönem hikayelerini, ilk şiirlerini, gelecek vadeden denemelerini zamanlarının en önemli dergilerine göndererek edebiyat sahnesine ilk adımlarını atmışlardır. En önemli kişiler gerçekten bu dergiler sayesinde ilk adımlarını atmışlar. O zaman büyük sanatçıların yetişmesine ön ayak olmuşlar.
Bu dönemdeki basılı yayınlar her dönemde hem okur hem de yazarlar için sanat severlerin, ağırlıklı olarak edebiyat severlerin tek buluşma noktası olmuştur. Buluşmayı da yakaladım. Denizli de gitti. Magazin dergilerin aksine papye kuşe kağıtlara göz alıcı rengarenk fotoğraflar ile basılmayan kültür ve sanat dergileri, demek ki şatafatlı görüşleri yok. Bu da gitti. Janjanlı dış kapaklarına veya verdikleri ücretsiz ürünlere değil, milimetre kalınlığında tek bir sayfasının bile okuyucusunu metrelerce derine indirebilmesi yeteneğine borçlu. Derinlik var. O zaman az sözle çok şey anlattı. Yani arkadaşlar özlü bir anlatım da var. Ama magazinsel yazılara yer verilmediğine dair herhangi bir şey yok. Evet, üçüncü soru ile devam ediyorum arkadaşlar. İkinci paragraf hangisiyle başlar? Ne demiştik? Bize ikinci bir giriş cümlesi lazım. Yani en genel ikinci cümle lazım. Niye? Çünkü ilki normal giriş cümlesi. Enterik sinir sistemi beyinden hiçbir uyarı almadan kendi kendine işleyerek sindirim yolu boyunca gıdaların hareketini ve sindirimini kontrol ediyor. Sindirim hayli karmaşık bir süreç olduğu için bu işe adanmış karmaşık bir sinir ağının var olması akla yatkın geliyor. Enterik sinir sistemi bir yandan gıdaların midede mekanik olarak karışmasını ve gıdaların sindirim yolu boyunca ilerlemesi için gerekli kas hareketlerini kontrol ederken bir yandan da sindirim yolunun farklı bölümlerini sindirim enzimlerinin çalışması için gerekli asitlikte ve kimyasal içerikle tutarak uygun biyokimyasal ortamı sağlıyor. Aslında bu kadar. Burada bu kadar var zaten. Aslında bu kadar. Önceye bağladı. Burada ayrılmaz zaten. Vücudumuz dışımızdaki ortamlardan olduğu kadar aldığımız yiyecekler yoluyla içimizde oluşan ortamdan gelebilecek tehditlerle de karşı karşıya. Arkadaşlar burada bambaşka bir konuya geçti. İkinci bir giriş cümlesi, o zaman cevabımız Denizli olmuş oldu. Dördüncü soru, genelden özele. Şimdi inceleyelim. Yerli çizgi romanlardaki aşk ve kahramanlık ögesi gazetelerin okur ve yayın beklentilerine uygun yayılmış olacak ki bu ögeler uzun yıllar kendilerine gazetelerde yer bulabilmiştir. Roman, gazete, herhangi bir genelden özele anlatım yok. Gazete, çizgi romanlar, genelden özele yok. Gazetelerin çizgi romandan geniş ölçüde faydalandığı dönemde Çizgi romana gösterilen ilgiyle ilişkili olduğu düşünülürse yanlış olur. Burada bir şey yok. Çizgi romanlar görsel olarak gazetelere katkıda bulunmaktadır. Ortalama 1965 yılına kadar matbaa tekniklerinin imkansızlığı nedeniyle gazetelerde kullanılan fotoğraf sayısı oldukça azdır demişim arkadaşlar. Şimdi görüldüğü üzere sanki parçada bulamadık gibi. Yalnız arkadaşlar şunu kaçırmayın. Hep burada gazete çizgi roman var ama bak 2'de çizgi roman var. Burada özellikle aşk çizgi romanları var. Gördünüz mü? Demek ki çizgi roman genel, aşk çizgi romanı özel. O zaman cevabımız Bursa olmuş olur. Beşinci soru. Kati sözcüğünün altını çizmişim. Kati demek kesinlikle demek arkadaşlar. Peki hangisinde kesinlikle anlamı var? Hemen ona bir bakalım. Evet, incelediğimizde hiçbir şekilde gördünüz mü? Kesinlikle anlamı var. O zaman cevabımız Edirne olmuş oldu. Evet, 6. soru. Boş bırakılan yere akışa göre hangisi getirilmelidir? Gazeteler, siyasi dergiler çoğu can sıkıcı bir biçemle, biçem üslup, yazılmış tarihler ve anılar dönemleriyle çok yakından ilgilidir. Tarihçiler ve sosyologlar kaynaklarını onların iç dünyalarında ararlar. Fakat kim bunlara devirlerini doğru aksettirdikleri için gayet hoş yapıtlar diyebilir. Bugün bütün dünyada yönetimleri, ideolojileri savunan milyonlarca yazı yazılıyor. Onlardan geriye güzel diye saklanacak hiçbir şey, hiç ben söyledim, bir şey kalmayacağından emin olabiliriz. Bla bla bla. Bunu anlamayan ve bunun sebepleri üzerine düşünmeyen, Paul Valéry'nin her şeyden önce sanat prensibini benimsemeyen bir sanatkar daha mesleğinin ağasını bilmeyen bir zavallıdır. Ben şunu anladım. Sanat olacak diyor adam. Sadece günlük olayları yansıtırsan sana gayet hoş yapıt diyemeyiz. Değil mi? Mantık bu. O zaman şimdi beraber incelediğimizde hoş yapıt olmak amacıyla bu tür yazıların bir çaba içine girmelerini doğal olarak bekleyemeyiz. Bu örnekler gösterir ki estetik değer, güncellik, tarihi, sosyal kıymetten çok ayrı bir mahiyet yani öneme sahiptir. Evet, çünkü estetik kaygı var. Onları boş ver diyor. İdeolojiyi falan boş ver. Önemli olan güncellik, tarihi vesaire değil. Estetik değer olacak diyor. Cevabımız Bursa. Bu arada sürekli telefon çalıyor da o yüzden bu tarafa bakıyorum arkadaşlar. Evet, 7. soru ile devam ediyoruz. Şimdi Şiirde redif kullanılmamıştır demiş ama yor şimdiki zaman, yor şimdiki zaman var. Gördünüz mü? O zaman cevabım Edirne. Ama diğerlerini inceleyeceğim. Şimdi arkadaşlar 7 artı 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siz hepsini sayın. 7 artı 7'ye uyar. Bozuk düzen taşların üstünde tıkır dayan. Şimdi bunları inceliyorum. Yayan demişiz. Yayadan yayan. Gördünüz mü? Sıfat fiil gibi duruyor ama değil. Yayadan yayan. Buradaki yapım eki isimden isim yapım eki. Tıkırdayandaki ise tıkırda artık fiil oldu. Y anası mezar dikecekmiş eki. O zaman ayan ayan zengin uyak oldu. Üçüncü ve dördüncü mısrada tam uyak vardır. Uyorlar redifti. AT AT tam uyak oldu. Tekerlekler yollara bir şeyler anlatıyor. Normalde anlatmak insana ait. İnsanı kullanmadım. Güçlü olan yok. Güçsüz olan var ki kişileştirmenin olduğu her yerde kapalı istiare vardır. O zaman Denizli'de gitti. Cevap Edirne. 8. soru. Şimdi şiire baktım. Şiirde ölçü yok. Gördünüz mü? Ünlüler hep farklı farklı gitmiş. O zaman öz şiir olamaz. Hisarcılar genellikle hece ölçüsünü kullanır. Hisarcılar da olmaz. Cevabım ya Bursa ya Ceyhan ya Denizli. Türkçe kelimeleri anlamıyorsam ikinci yeni olur ama kelimeleri anlayabiliyorum. Güneşli günler göreceğiz. Anlam bağlantısı var. Sonra ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir. Çocuklar işe gidiyormuş, yoruluyormuş, zayıflıyormuş. Anlam var. O zaman ikinci yeni de olmaz. Garipçiler toplumsal mesajları direkt vermez. Burada direkt verdi. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir. Fakirliği anlatıyor. Yoksulluğu anlatıyor. Çocuklar işe gidiyor. Eve sapsarı geliyor. Açlıktan, yorgunluktan. Toplumsal ileti var. O zaman cevap Bursa oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Dokuzuncu soru. Güldürmez Adem'i dehr akıtmayınca göz yaş, oğlana süt verilmez ağlamayınca kardeş. Çocuğa, ağlamayan çocuğa meme vermezler. Şimdi divan edebiyatında düşünüyorum.
Hikemi öğüttü. Tasavvuf Allah aşkı. Mahalleşme atasözleri günlük dil. Turki basit de aynı şekilde. Sebki hindi okuduğunda hiçbir şey anlamazsın. Şimdi o zaman hangisinden alınmış olabilir? Turki basit olabilir. Çünkü günlük dil giriyor. Hikemi öğüt veriyor olabilir. Mahalleşme de olabilir. Ama tasavvuf ve Sebki Hindi olmaz arkadaşlar. Evet, 10. soru. Şimdi anlamadığınızı biliyorum ama bak devamında diyor ki arş, ferş, kevn ve mekan Allah'ın birliğine işarettir. Bütün varlık onun birliğinden haber verir, onun birliğini zikreder. Allah'ın birliğini anlatan eserler neydi? Tevhiddi. O zaman cevap Adana. 11.si. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse. Normalde secde etmek insana ait bir özellik. Gördünüz mü? Peki ikinci mısra demişim ya. Burada secde etmek insana ait ama aya aktardım. O zaman ya teşhis ya istiare. Şıklarda hangisi var? İstiare. O zaman cevap Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Evet, 12. soruyla devam ediyorum. 12. soru kayak, kaymak anlamına geliyormuş. Ve beyit, yani beyit demeyeyim de örneğini kullanmış. Sedremiş ukkun koyak, sermemiş sütten kayak örnekte kullanmış. Beklemiş akları taneleri azaldı. Sütten kaymak alındı. Yenilmek için ikisinin pişirilmesi gerek. Bize bir sözün anlamını veren, örnekler içinde kullanan eser hangisiydi? Divan-ı Lügat-ı Türk değil miydi? Sözlüktü. O zaman cevap Ceyhan. 13. Evvel katibiden idelüm agaz. Katibiden bahsetmiş. Kamil'den bahsetmiş. Köroğlu'ndan bahsetmiş. Öksüz Aşık'tan, Karacaoğlan'dan bahsetmiş. Arkadaşlar, halk edebiyatında bizim Aşık Ömer'imiz şairnamesinde şairlerden bahsetmiyor muydu? Evet. O zaman bu eser şairname olmuş olacak. Vücutname, yaratılış süreci, münacat, Allah'a yakarış, surname, sünnet töreni. Evet, hangisinden alınmış olabilir? Şimdi bir inceleyelim. Hep gök ehli cümle karşı geldiler. Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Her biri kutladı miracı. Miraç ve gece, Miraç gecesi, Peygamberimizin miraca yükselmesi. Hangi eser? Mevlid, yani Vesiletün Necat arkadaşlar. Kim tarafından yazılmıştır? Şimdi inceleyelim.
Zikr ider dörtüncü bab 10 dastan. Her birisi dil güşa çün bustan. Malum ider dörtleri dördüncü bab. Hem çünah ki hakübat u naru ab. Hocam biz nereden bilelim bunu? Şimdi arkadaşlar bakın. A, A gördünüz mü? B, B şeklinde. Yani bu bir mesnevi. Şimdi ben size her zaman diyorum. Bana ne hiçbir zaman mesnevi yazmamıştır. Baki olmaz. Baki. Nedim, Nefi. Bu adamların mesnevisi yok. Devam ediyorum. Enderunlu Vasıf hocam. Arkadaşlar Enderunlu Vasıf deyince aklımıza şarkı gelecek ki o adam mahalleleşme akımında bu kadar ağır yazamaz. O zaman geriye ne kaldı? Aşık Paşa kaldı ki mesnevisi var. Garip namesi. Evet, devam ediyorum 16. soru ile. Eşleştir diyor. Devrilmiş kütüphane. Kimdi arkadaşlar? Ahmet Vefik Paşa. Yazı makinesi Ahmet Mithat Efendi. Mecelle yazılmasına müthiş rolü sahip hukukçu Ahmet Cevdet Paşa. Şairi Azam Abdülhamit Tarhan. Yurt dışına sivil olarak çıkan öğrenci Şinasi. O zaman cevabımız Edirne. Servet-i Fünun edebiyatına ait değildir. Rubab-ı Şikeste, Fikret, Tamat, Cenab Şahabettin. Edebiyat ve hukuk. Evet, hepiniz biliyorsunuz Hüseyin Cahit Yalçın. 95'e doğru. Evet, hepiniz biliyorsunuz. Tevfik Fikret, Ruhi Mücerret arkadaşlar postmodernist bir edebiyat ürünüdür. 18. soru. Araştırmacıya cevap veren yazar kaç numarada yanlışlık yapmıştır? Yahya Kemal hakkında ne düşünüyorsunuz? Şair, yazar, öğretmen, siyasetçi. Evet doğru. Hepsi var. Biçime ağırlık vermiş, dil işçiliğine geliştirmiş. Hepsi doğru. Az yazıyor ve güç yazıyor. Süleymaniye'de Bayram Sabahı benim için değerlidir. Bu eserini başarılı buluyorum. İstiklal Harbi'ni anlattığı eseri Eğil Dağlar bizim için şans. Evet, Eğil Dağlar onun. İstanbul'un semtlerini, tarihini, kültürünü anlattığı eser Aziz İstanbul'da ona ayrı bir hava katmış. Onunla ilgili anlayamadığım ise Açık Deniz'i hece ölçüsüyle yazmış. Açık Deniz'i yazmıyordu ki. Ok şiirini hece ölçüsüyle yazıyordu. O zaman cevap Edirne arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Hoşuma gider, yazarken de çok keyif almıştım. Evet, 19. soru ile devam ediyorum. Özet sorusu. Ali Şahin arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin. Yeşil Gece olacak cevabımız. Ali Şahin öğretmen, Yeşil Gece.
Evet arkadaşlar, 20. soruda okudunuz. Eser aklımıza geldi. Eser ne? Evet, hepiniz bildiniz. Pembe İncili Kaftan. Kimindi? Ömer Seyfettin'in. Hangisi Ömer Seyfettin'e ait? Efruz Bey. O zaman cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar. Evet, devam ediyorum 21. soruyla. Halk hikayesiyle ilgili hangisi yanlıştır? Olayların oluş sırası, sebep sonuç bağlantısı, tabiat kanunlara uyulmaz. Bu daha çok, evet, nerede? Modern, yani daha çok romanlarda, hikayelerde. Çünkü halk hikayesinde bir acemilik vardır. Akla mantığa dayalı irtibatlar olmayabilir. Evet. Çünkü halk hikayesi destandan romana geçiş ürünüdür. İkisi arasında bir şeydir. Devamında tabiat kanunlarına uyma zorunluluğu vardır. Yukarıdakiyle çelişiyor. Burada bunu öğretmeye çalıştım zaten. Tabiat kanunlara uyma zorunluluğu yoktur. O zaman cevabımız Denizli olmuş olacak arkadaşlar. 22. soru. Hangisi neye aittir? Eviniz kutu gibi bir küçücük bir evde. Evde. Devamında ne şirin komşumuzun Fahriye abla. Bak. Hocam biz nereden bilelim bunu? Bileceksin. Nasıl bileceksin? Burada bir ölçü kullanılmış. Burada bir uyak kullanılmış. Doğru mu? Evet, doğru. Şimdi o zaman bir de Fahriye abla var. Zaten Fahriye abladan çıkartırsın da ben diğer açıdan yorumluyorum. O zaman bu şiir öz saf şiire ait. Öz saf şiirde kim var? Ahmet Muhip Dıranas var. Gazelle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuşum. Arkadaşlar şimdi aşk, ayrılık, sevgi, hasret, ölüm, tabiat gibi konuların işlendiği pastoral şiir türüdür. Hayır ya, lirik şiir türüdür. Düşme, bir kelime hayatını değiştirecek. Tekrar ediyorum. Bir kelime hayatını değiştirecek. Tecrübeyi ve gözlemi esas alan felsefi düşüncenin hakim olduğu devirde tek otorite gözler ve ellerdir. Makine uygarlığı, toplumsal ve ekonomik ihtiyaçlar maddi değerleri öne plana çıkarmış, materyalizmi körüklemiştir diyen eleştirmen hangi edebi akımdan bahsetmiştir? Şimdi arkadaşlar bak, tecrübe ve gözlem var. Gördünüz mü? Yani tek otorite gözler ve eller. Gördüğünü anlatıyorsun. Görmediğini anlatamıyorsun. O zaman cevap ne olacak? Adana olmuş olacak. Evet, böylece denememizi sonlandırdık. Kanala destek vermeyi lütfen ihmal etmeyelim. Yorumlarınız benim için önemli. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.